Adım gibi eminim. Nedenini bir bilsen içimdeki sızının, kulum kölem olursun, adım gibi eminim. Bir parçası olunca alnımdaki yazının, gelip beni bulursun, adım gibi eminim. Sol yanıma girmişken ineceksin derine. Orada şahit olursun bu sevdanın ferine. Sevgisiz iklimlerde buza kesmek yerine, yüreğimde ılırsın, adım gibi eminim. Yıllar geçip gidiyor, her gün adını anıp, hayalini öperek vuslata erdim sanıp, zavallı yüreğimde sevdamla sarmalanıp, ebediyen kalırsın, adım gibi eminim. Çoktandır soramadım, umutlar ne oldu sahi? Sen de beni sevmiştin, sevmiştin be ilahi. Herkes ne derse desin, vallahi ve billahi, kıymetimi bilirsin, adım gibi eminim. Senin adın dolaşır damarımda kanımda. Parmak izlerin mevcut bedenimde canımda. Yedi iklim gezsen de yalnız benim yanımda, ancak nefes alırsın, adım gibi eminim. Kendi ipini çektin, aşkı bir yana atıp, lokmaların yerine bir teviye kan yutup, kabus gibi düşün de sevenin ahı tutup, hayattayken ölürsün, adım gibi eminim. İnsanların bezdiği devri cinnet çağında, vuslatın vurulduğu sevgisizlik dağında, hasret denen diyarın yalnızlık otağında, kimsesizlik solursun, adım gibi eminim. Hiddeti kul usanıp bu hayattan bıkanda, sensizliğin darbesi dört yanına yıkanda, Azrail teşrif edip son nefesi çıkanda, başucuna gelirsin, adım gibi eminim. Başucuna gelirsin, adım gibi eminim. Fikret OĞUZTÜRK, yorumlayan Zernişan Aydoğan.